Dünyanın dört bir yanında savaşlar, krizler ve diplomatik çıkmazlar sürerken, Antalya'da barış ve çözüm odaklı tarihi bir buluşma gerçekleşti. 4. Antalya Diplomasi Forumu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde ve Dışişleri Bakanlığı'nın ev sahipliğinde 155 ülkeden katılımcıyı bir araya getirdi. 21 devlet ve hükümet başkanı, 64 bakan ve 6000'e yakın katılımcı, ayrışan dünyada diplomasiyi yeniden tanımlamak için aynı masadaydı. Forumun açılışında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin küresel meselelere karşı sorumluluk alan bir aktör olduğunu vurguladı. Erdoğan'ın konuşması, çatışmaların gölgesinde kalan uluslararası sistemin yeniden düşünülmesi gerektiği mesajını taşıdı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise forumun kapanışında Türkiye'nin uluslararası diplomasideki aktif rolünü şu sözlerle özetledi. Türkiye, krizlerin tam kalbinde ama çözümün de merkezinde duran bir ülkedir. Fidan, Gazze'deki insanlık dramına dikkat çekerek geleneksel diplomatik tepkilerin yetersiz kaldığını, bu nedenle bazı durumlarda vicdan sahibi ülkelerin kararlı ve inisiyatif alan adımlar atması gerektiğini vurguladı. Uluslararası toplumun sessiz kaldığı yerlerde Türkiye'nin diplomatik sorumluluk üstlendiğini açıkça ifade etti. Forum kapsamında Karadeniz güvenliği, Ukrayna'daki savaş, Suriye'nin istikrarı, Afrika ve Kafkasya'daki gelişmeler ve gıda güvenliği gibi birçok kritik başlık detaylı şekilde ele alındı. Ayrıca ABD ve Rusya heyetlerinin 10 Nisan'da İstanbul'da gerçekleştirdiği görüşme, Türkiye'nin arabuluculuk rolünün yeniden gündeme geldiğini gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilerleyen dönemde Suriye'ye bir ziyaret gerçekleştirme niyeti de forumda ilk kez açıkça dile getirildi. Aynı şekilde ABD Başkanı Trump'ın Türkiye'ye yapabileceği ziyaret ihtimali de forum kapsamında gündeme geldi. Antalya Diplomasi Forumu'nun yankıları dünya basınında da geniş yer buldu. Washington Post, El Cezire, The Guardian, Euronews gibi medya kuruluşları Türkiye'nin diplomasi alanında yeni bir merkez haline geldiğini manşetlerine taşıdı. Bu forum yalnızca fikir alışverişi yapılan bir platform değil, Türkiye'nin küresel sorunlara karşı somut çözüm arayışını temsil eden stratejik bir buluşmaydı.